Ben iyiyim böyle ya.
Ben çıkayım bu işte.
Ne çıkacağım bu işte? Ben iyiyim böyle, rahatım. Sırtımı sobaya vermişim. Kışın kışın mart kışın kedi gibi.
Buyurun buyurun.
Sarı kedi gibi. Rahatım ben anne.
Üşüdünüz, üşüdünüz dışarıda.
Üşüdüm acık ya anacığım ya. Arabaşı. Bunu Yozgat'ta yaparlar.
Bizim Kayseri'de de meşhur bu.
Yozgat'ta daha meşhur diyorlar.
Yok, Kayseri'de daha meşhur.
Yozgatlılar biz daha iyi yaparız diyorlar.
Biz daha iyi yapıyoruz. Yiyin görün.
Konyalılar da diyorlar ki Konya'nın bazı yerlerinde esas biz daha iyi yapıyoruz. Çünkü aslı Yozgat'tıdır ama sonra Konya almıştır diyorlar. Siz mantıcı değil misiniz? Ne işiniz var arabaşıyla?
Ya mantıyı da daha sonra yaparız. Belki yemişsinizdir, daha yaparız.
Kayseri'ye gelince mantı yedin mi diye mi soruyor?
Mantımız da güzel olur. Mantımız da güzel olur tabii.
Günde üç öğün mantı yiyorum ben. Arabaşıyla ne alakası var Kayseri'nin annem? Yozgat işi değil midir bu?
Ya bilmiyorum ben, orada mı yapıldı, burada mı yapıldı? Ana yeri de burada daha iyi yapılıyor.
En iyi arabaşını siz mi yapıyorsunuz yani?
En iyi arabasını biz yapıyoruz.
Kayseri Hisarcıklılar mı yapar yani bunu?
Hisarcıklar yapıyor.
Bu arabaşı nasıl yapılıyor anne?
Arabaşı tavuk, un, baharatı bol olur çorbasında. Unu çiğ undan oluyor hamuru. O birini kavurarak yapıyor ununu.
Bu un mu şimdi?
Un.
Unu nasıl bu hale getiriyorsun?
Ununa, unla su, suda pişiriyoruz unu.
Suda un pişiriyorsun.
Pişiriyoruz. Sadece un. Başka hiç tavuk çorbası.
İçindeki bildiğimiz şey mi o? Tavuk çorbası mı?
Onda da var un. O da unla yapılıyor.
Adam mı çok seviyor bunu da yaptırıyor sana?
Sevmese, sevmese bu şeyi tertibatı düzenlemez.
Böyle hafif şişim güldüğüne göre adam bu.
Adam, adam çok sever.
İsim nedir?
İbrahim Deker, e, emekli öğretmen. Bu bizim aile toplantılarımızda aileyi bir araya getirmek için özellikle yaptığımız,
Nasıl arabaşı olmayınca aile bir araya gelmiyor mu yani?
işte gelirse de özelliği bunu gerektiriyor. Ya telteli dediğimiz İzmit'in pişmaniyesini biz elden yaparız veyahut da böyle arabaşı yapar, aileyi bir araya, ailenin büyükleri
Yapar yapaz diye hava atma bana hocam. Yapan yenge.
e, yaptırırız, yaptırırız.
Oh. Şimdi bak öyle.
Biz de biz biz e, Şoray Bey, biz Anadolu erkeğiz.
Sayın hocam, sayın hocam, sayın hocam.
Biz Anadolu erkeğiz. Yap dedikten sonra yapılır.
Sayın hocam, sayın hocam.
Buyurun Şoray Bey.
Bu, bak şimdi sesler yükseldi. Tansiyonu yükseltmeyelim sayın hocam.
Evet, evet.
Ne demek Anadolu erkeğiz yaptırırız.
Evet, Anadolu erkeğiz.
Rica edersin. Eşinin, eşinin bir manisi yoksa yapar. Öyle yap diye buyur edecek halimiz yok.
Efendim, itiraz olmaz bizde.
Hadi. Olmaz mı anne?
Genelde misafir için yapılıyor.
Genelde misafirin hatırına.
Genelde misafir için, evet.
Yoksa adam emretti diye değil yani.
Evet, evet, evet.
Misafirlerimiz sevdiği için yapıyoruz.
Şimdi hocam sen misafir hatrıyla maçoluğu karıştırma bence.
Evet.
Misafirin hatırı için annem yapmış.
Şimdi
Öyle buyruk verildi bilmem ne emir geldi diye değil yani.
bizde bizde emirden ziyade karşılıklı anlayışlıdır.
Şöyle hafiften ha.
Ben
<laughs> Hafiften hafiften. Rüzgar şuradan esti. Şu dümeni bir kıralım. Yelkeni öbür taraftan şişirelim. Yine sen bilirsin yani.
şimdi Şoray Bey ne kadar da e, böyle alttan da şey yapsak, sizin dediğiniz gibi olsak olamıyoruz, yapamıyoruz. Öyle alışmışız.
Ya bizim köyün erkekleri tüm sert olur. Bunlar kendilerini öyle gösteriyorlar.
Öyleler mi öyle mi gösteriyorlar?
Öyleler, öyleler, öyleler. Öyleler.
Peki sen memnun musun bu sertlikten?
Ya memnun olmasan ne yapacağım?
Mecburiyetten böyle hani.
Mecburiyette.
Yoksa hani Anadolu erkeğiyiz. Höt zöt. O biraz şeyde hanımın mecburiyetinden. Bunu da kullanmamak lazım sayın hocam.
Şimdi artık e, bunlar bu yaştan sonra Şoray Bey bu yaştan sonra değişti.
Yani merak etme, rica etsen de yapar. O zaman da sayar, hiç merak etme sen.
Bu yaştan sonra değiştiremem ki.
Neyi değiştireceksin?
Ahlakımı değiştiremem ki.
Ya bu ahlaksızlık değil ki, eşinden bir şey rica edeceksin ya.
Hayır tamam da yani alışmışız. Yap yap bitti.
Buyur. Allah'ım işte, işte yani. Bak. Hıs, tatlı dili gördün mü? Yılanı getiriyor. Hıs, hıs, hıs. Biron, biron.
Önce kendimi tanıtayım. İs, ismim Kemal Koca.
Lütfen.
Eski meslek hoca. Çayca gider, gelir suca.
Göklerde parlar karanlık gecelerde bir ay. Benim adımı da sorarsan Şoray.
Maşallah, maşallah.
Siz görücü usulü mü oldu sizin?
Görücü usulü oldu.
Annem otur sen. Otur gene.
Otur otur gel ya otur. Çok.
Fırsat bulsam
Allah Allah. Fırsat bulsan kaçacağım.
kaçacağım.
Hani iyi dayanmışsın gene yani.
Şimdi biz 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 bin dokuz yüz yetmişli yıllarda görücü usulüyle evlendik.
Peki ilk evlendiğinizde ya da ilk gördüğünüzde yine bana bak ben biraz sert adamımdır falan mı dediniz yoksa adın ne falan mı dediniz?
Evet. Hayır efendim. Hayır efendim biz
Başta başta kibar mıydı annem?
Hayır, hayır, hayır.
Hiç kibar değildi.
Hiç kibarlık yoktu.
şimdi biz dokuz ay nişanlı kaldık. dokuz ay bir araya da gelmedik. dokuz ay bir ay biz birbirimize göstermediler. dokuz ay.
Evlendiniz. O zaman mı gördünüz?
dokuz aydan sonra evlendik, evlendik. Evlendiğimizden güne bugüne kadar işte otuz beş otuz altı yıllık evliyiz.
Peki annem böyle evlilik yıl dönümleridir, doğum günleridir falan anne size bir çiçek alsa,
Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Memnun oluruz.
bir gün bir çiçekle gelse
Şaşırmış bu derim.
şaşırmış bu dedi. Bir çiçek var mı acaba buralarda? Var.
Çiçek, çiçek.
Peki yetmişli senelerden beri alalım alalım. yetmişli senelerden beri eksik kalan bir şey var.
yetmiş birde yıl, yetmiş birde evlendik.
yetmiş birden beri eksik kalan bir şey var.
Eşine bir ver bakalım. Nasıl vereceksin, ne diyeceksin bilmiyorum ama.
Hanım, hanımefendi, hanımefendi öyle ne diyeyim?
Hanımefendi mi? Ne bileyim eşim, sayın eşim, hanımcığım.
Hanımcığım, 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 evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun.
Nasıl yakışmıyor? Dur dur prova yapacağız gel. Nasıl ağzında iğreti da hiç söylemediğin için. Şöyle olabilir mi acaba? Bir tane.
Evet.
Bu sana olan muhabbetimin, sevgimin bir nişanesi olarak kabul edersen çok memnun olurum hanım. Bunca yıldır kahrımı çektin. Allah senden razı olsun. Bir tanemle bir başla bakalım dayı.
Hanımcığım, evlilik yıl dönümümüz olarak bunu sana evlilik yıl dönümü yok.
Nerede evlilik yıl dönümün dayı? Bugün evlilik yıl.
Ekim, Ekim ki aşağı evlilik sayılır.
Üzerinden geçmiş bir ay.
Gecikmeli, gecikmeli olarak, gecik, he, gecikmeli olarak.
Olsun, olsun. Ona da razıyız. Ona da razı. Başla, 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 başla.
otuz beş sene bir.
Hanımefendi, hanımcığım, <laughs> evlilik bir tanem benim, <laughs> aşkım benim, <laughs> öyle.
Ya bir, bir tanem de dayı ya. Oh! Geliyor arkası.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Aşkım benim.
otuz altıncı yıl dönümümüz. otuz altıncı yıl dönümü.
Ev,
İyi çiçek mi bu?
İlk çiçek, evet.
Şimdi arabaşı mı yiyorsun? Tabii tabii tabii. Yaşa be dayı be. Efendim arabaşı nasıl yenir? Üstadım.
Arabaşı,
Ha, bilmeyenler için dikkat. Böyle duyarsınız arabaşını, arabaşı yemeye gidelim dersiniz. Bir, orada Arap yok. Bir. İki, arabaşı yemek kolay bir şey değil. Hani öyle gideyim yemek vardır işte ne bileyim kebap yer gibi öyle bir şey değil. Yemenin usulleri var ama uzmanı anlatacak.
arabaşının, arabaşı yemenin en büyük usulü çiğnemeden, çiğ, çiğnemeden yutmak.
Ya çiğnemeden deyince de anladık biz dayı da çiğnemeden.
Çiğnemeden. <laughs> Ha, çiğnemeden. Ağzımızın kıraatini bozmayalım değil mi?
Sanıyorum arabaşının haricinde çiğnemeden yenen bir başka yemek yok.
Yok, özelliği bu.
Yok. Bunu çiğnersek ne olur?
Çiğnediği zaman iç, bulantı yapar.
Yiyemezsin ayrıca da.
Yiyemeyiz, bulantı yapar.
Arabaşını ağzınıza attınız. Çiğnerseniz yandınız. Şişer o, büyür böyle. Büyür. Yutulamayacak bir hale.
Lapa olur, çıkar başımızda, evet.
Lap. Arabaşı aslında yenmez.
Yenmez, yutulur.
Yani araba...
Büyüklerin sözü daima tutulur.
Salladın gene fersah fersah. Devamını getireceğim İnşallah. Arabaşını yemeye başla da görsün şu ahali.
Çekerek Bismillah.
Desin sana maşallah. Hadi başla çekerek bismillah. Bak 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 bak.
Ya Allah, Bismillah. Allahu Ekber.
şimdi bunun, bunun bir diğer, bir diğer özelliği, kim hamuru çorbaya bırakırsa ertesi gün veyahut da ikinci defa onu yapması gerekir.
Cezasını ödeyecek.
Cezasını çekecek.
Cezası var.
Tabii.
Şu çorbanın içerisinde hamur kalmayacak.
Ta, kal, bırakmayacak.
Kefaret. Kefaret.
Kaşıktan bırakmayacak. Kaşıktan bırakmayacak. Alacak. Çorbanın içine batıracak ve kaşıktan hamuru bırakmayacak. Bırakırsa cezalıdır.
Hadi buyurun.
Buyurun bismillah.
Hadi bismillah ya Allah.
Bismillah ya Allah. Hadi bakalım hadi.
Daha önceki arabaşı yeme denemelerimiz, yeme girişimlerimiz esnasında iki kez boğulma tehlikesi geçiren bu fakir yine de yine de deneyecek.
Hiç korkma. Hiç korkma yavrum.
Arabaşını aldınız.
Evet.
Şimdi sivri tarafı, yutulacak kısmı ağza gelecek şekilde üçgen bölümü. Bunu böyle yutamaz. Mümkün değil, mümkün değil. Çorbaya ki içine değdirmemeye, içine kaçırmamaya çalışacağız.
Su verin, su verin. Çabuk su yetiştirin.
İman gücüne, iman gücüne vuruyor mu sırtına?
Üçüncü denemede de başarısız olduk. Kayseri turumuz devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.